Kartal'la ilgili
Hemen Cuma gününe dönüyoruz. Cuma gününe dönüyoruz. Galatasaray Adana Demirspor'la mücadele etti.
İsmail, İsmail
Prekazi, söz sende, bu maçı nasıl değerlendiriyorsun? Galatasaray Adana Demirspor.
evvela şey, e, yani Fenerliler çok konuştular da e, İsmail Kartal'la ilgili farklı bir e, saptama ya da yorum diyelim. E, yani İsmail Kartal evet duruş olarak orada bir güven vermiyor yani. Zaten Fenerbahçelilerin en büyük şeyi bence oradan geliyor. Yani duruşu, hareketleri orada bir e, camiaya, takıma bir o duruş olarak, liderlik e, özelliği olarak e, en büyük kritik buradan kaynaklanıyor. Fakat ben pozitif bir şey söyleyeceğim. Hani Fenerbahçe eğer bu yıl tabii çok zor da şampiyon olursa, ki bu ihtimal dahilinde böyle bir şey olursa bence İsmail Kartal'ın şu noktada e, ciddi payı var. Şimdi geçen yılda mesela baktığımız zaman Galatasaray ilk on biri hepimiz e, belliydi yani. Belki sakat ve cezalı yoksa on ya da on bir kişi herkes sayıyordu yani. Şimdi bu yıl tabii tabii on kişi, hatta ilk on bir aşağı yukarı belliydi.
dokuz kişi kesin sayardım. Evet.
Sürpriz bir şey olmadığı takdirde. Şimdi Fenerbahçe'de de İsmail Kartal'ın evet eleştirilecek yönleri muhakkak var. Eleştirebiliriz. Ama ilk on bir istikrarı sağladı. Ben bunu önemli görüyorum. Yani bir takımın e, ilk on bir, e, şimdi Manchester City'ye bile baksak Avrupa'nın bu lejyoner kulüpleri de hakikaten e, rotasyonu uyguluyorlar. Kupada uyguluyor. Ama ilk on bir şeyi belli. Çok oynamıyorlar takımla. Bu noktada şimdi Fenerbahçe'nin oturmuş bir on biri var. Yani taraftar biliyor yani. İşte ne yaptı?
Yani bu bu oturmuş on birde oturmuş on birde e, başarı e, İsmail Kartal'ın mı, Emre Kartal'ın mı?
Crespo
Veya Ali Koç'un mu? Bunu nasıl değerlendiriyorsun Lefter?
yani bu, bu, bu Lefter Bey evet. Yani Ali Koç'un daha fazla sanki ama sonuçta orada görüntüde kenarda hoca şey e, İsmail Kartal.
E,
Yani bu ben e, şey olarak önemli görüyorum. Yani takımın e, bu yılki de olumlu gidişatında işte kırk puana ulaşmış.
Okey.
E, nihayetinde lider, lider hala lider ve sene sonuna kadar, bu ligin sonuna kadar da Fenerbahçe bu şeyin içinde olacak yani. Ya birinci ya ikinci. Bu iki takıma tabii, tabii iki takım kapışacaklar.
Zaten iki, iki takıma iki takıma düştü yani.
E, ligin sonunda tabii iyi olan ipi göğüsleyecek ya da artık e,
Şimdi
İyi, iyi çalışan,
son
kritik bir e, kritik
iyi çalışan.
yani, yani, evet.
bir haftadayız. E, Galatasaray Adana Demirspor'u üç bir geçti. Daha çok gol olabilirdi. Bu çok tartışıldı. E, Galatasaray mı çok iyiydi? Adana Demirspor mu e, güç kaybetmiş? Hocası yok şu anda. E, Kopenhag maçı da var iki gün sonra. Çok kritik bir dönemeç. E, Prekazi, Galatasaray'ı nasıl değerlendiriyorsun? Galatasaray hazır mı?
Galatasaray e, çok moralli gidecek Kopenhag'a. E, hakikaten maç öncesi hepimizin, bütün camianın, Galatasaraylıların bir şeyi vardı.
Evet.
Adana Demir, Demirspor maçı. Ya Demirspor iyi bir takım. E, evet hocası gitti ama Serkan Damla yardımcı hoca. Sonuçta takımı bilen bir yardımcı, takıma hakim. E, yani niye? Oturmuş bir takım, e, iyi kadrosu var. Dolayısıyla çok zor geçecek. Aynı zamanda tabii akıllar bir taraftan e, final maçında, hani bu yılın final maçı Kopenhag maçı. Dolayısıyla e, hepimizde bir şey vardı. Bu maç bir sıfır bile alsak iyi olur. Yani zor geçse de üç puanı cebe koyalım. Bu şey vardı yani. O zaman e, rahat bir şey olacak herkes. Netice elde edilmiş olacaktı. Fakat e, beklentinin ötesinde mutlaka Adana Demirspor e, Galatasaray'ın ekmeğine yağ sürdü. E, Niang tercihi mesela. Niang çok etkisizdi. Hoca bunu çok çok oyunda tuttu mesela ama Galatasaray hakikaten bence e, bu yılın en iyi e, özellikle kırk beş dakikası maçın tamamına da bakarsak en iyi maçlardan birini çıkardı. Herkes keyifli bir e, doksan dakika izledi. Yani böyle e, baskın, e, genelde momentum her zaman elindeydi. E, yani farka farka gidebilirdi.
Evet.
Nasıl Fenerbahçe fark, farkı kaçırdı, Mert çok etkili oldu diyorsak Galatasaray'da da belki Tete hat-trick yapabilirdi ama e, o son vuruşlarda e, talihsiz, biraz beceriksiz ama denemesi güzel. Icardi'nin pozisyonları, Kerem'in kaçırdığı pozisyonlar.
Galatasaray'ın evet.
Yani gerçekten
Tercih hatası çok yapıyor sanki Galatasaray'ın forvetleri. Son tercihi yanlış yapıyor genelde.
yani ama şöyle şu, şu da çok önemli bence. E, Icardi e, iki, e, bir gol, e, iki, e, as-, bir asist. Kerem de e, yine e, yani Icardi ile Kerem'in birbirlerine asistleri vardı yine. Özellikle Icardi'nin Kerem'e yine çok iyi anlaştılar. E, yani takım iki kişilik oynadı. Bir de Galatasaray'da Okan hakikaten çok özellikle iç saha maçlarında hani şimdi Fenerbahçe, Fenerbahçe'de ve Beşiktaş'ta bir hoca şeyi var. Hocalar tam e, kulübe, camiaya kendini kabul ettirme problemi varken ben tabii Galatasaray'da Okan'ın da e, dış etkenler, e, fırsat kollayan çok ciddi bir e, çevre var. Ama Okan e, taraftar nezdinde bence kendini kabul ettirdi. Tabii bunu Bayern Münih, özellikle Manchester maçı
Abi Okan'ın ciddi bir mazisi, Galatasaray'la bir özdeşleşmiş bir yapısı var.
tabii özellikle
Başarısı var.
Ama Kopen, Kopenhag, Kopenhag maçının e, sonucunun muhabbeti artırıcı ya da şey yapıcı bir faktör olacağını düşünüyorum ben şahsen. <laughs>
mutlaka eleştiriler olacaktır. Yani futbolda iki üç maç e, teklediğiniz zaman e, sorgulamaya başlarsınız.
Evet.
Hemen antrenörün.
Prekazi, e, Prekazi hemen bu noktada Levent'e bir soru sormak istiyorum.
Evet.
E, seksenli yıllarda Türk futbolu çok geriydi. Statlar yok, ışıklar yetersiz, gece maç oynanamıyor, çimler bir başka e, rezalet, sağ önleri çamur, yabancı futbolcu kontenjanı çok azdı, iki futbolcu, üç futbolcu. E, efsane başkan Ali Koç, Ali Şen sürekli biz Avrupa'da az yabancıyla mücadele ettiğimiz için başarısız oluyoruz diyordu, diyordu. Bütün bunlar aşıldı. Şu an Türk futbolunda para var. Yabancı oyuncu çok fazla. İstediğimiz oyuncuyu getirebiliyoruz. E, tesisler süper. Ama buna rağmen e, Türk futbolu Avrupa kupalarında istenilen seviyede değil. Levent, nerede hata yapıyoruz?
Ya hatanın e, birinci e, sorumlusu Türkiye Futbol Federasyonu. E, bu ligi bu kadar kalite,
E, federasyon özerk. Federasyon özerk.
bu e, özerk olduğunu düşünüyoruz. Yani bu hepimiz hep, yani yapısı özerk, e, genel anlamda özerk.
Öz, özerk mi? Özerk mi?
Ama e, bu kadar e, seviyesi düşük bir e, ligin Avrupa'da başarılı olma ihtimali mümkün değil. Ben şimdi e, İngiltere'de Premier Ligi seyrediyorum. Ya inanamazsınız yani bu kadar e, performans, bu kadar e, güç, <clears throat> bu kadar hız, bu kadar geri dönüş. Ya bunları e, nasıl yapıyorlar bu adamlar, bu kadar atletik hale nasıl geliyor?
Yani benim bir tabirim benim bir tabirim var. Topun başı dönüyor ya Premier Lig'de.
Ya çok enteresan.
Yani ben de masa tenisine benzetiyorum.
Onu seyrettikten
Yani seyirci yoruluyor izlemekten gerçekten.
onu seyrettikten onu seyrettikten sonra bizim Türkiye'de mesela en üst düzeyde ben e, Galatasaray maçını seyrederken şunu dedim, hatta birkaç yerde de yorumcular kendi şeyinde yorumlamışlar.
Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola.
Ya bu Galatasaray herhalde bu lige fazla gibi. Yani Fener gibi, hani Fener'i de katalım işin içine ama Galatasaray'ın oynadığı oyun e, şu anda bu lige fazla gibi. Yani bu, bu ligin karşılığı değil bu Galatasaray. Ama şeye bakıyorsunuz işte Avrupa'daki işte Premier Lig'den tutun mesela Almanya'da e, Frankfurt dağıttı geçti Bayern Münih'i. Ya bu bir şeyin e, ürünü. Neticede ligi ne kadar kaliteli yapabiliyorsanız, o kalite, o değeri arttırabiliyorsanız, mücadele gücünü bir yere taşıyabiliyorsanız onu sağlıyorsunuz. Ya adalet noktasında bakıyorsunuz şimdi Manchester City'nin hala mahkemesi devam ediyor. Belki ligden düşürecekler Manchester City. Kimse umurunda değil yani. E geçen hafta e, hatta paylaştım. Manchester City'nin son dakikaya maç e, almış adam kaleye gidiyor ya. Kaleye giderken şeyi bitirdi hakem. Düdüğü çaldı ve bitirdi yani.
Çok tartışıldı, evet.
Şimdi bu <clears throat> kim gitti hakemin başına? Üç tane Manchester City'li e, oyuncu gitti hakemle konuştular. Hepsi bu. Olay ne? Ya bu kadarcık yani. Şimdi sizin liginizin kalitesi bu seviyeye ulaşmadığı sürece Avrupa'da mücadele etmeniz, Avrupa'daki takımlarla boy ölçüşmeniz e, mümkün değil. Ne kadar tesisiniz olursa olsun, ne kadar yeriniz güzel olursa olsun ki bugün e, geçen haftalarda konuştuğumuz konulardan bir tanesi de bakın şeydi, e, Pendik Spor'un e, seyircisinin az olması, sahasının küçük olması falandı.
Evet.
Şimdi ben Trabzonspor Çorumspor maçına baktım mesela. Yani sahaya şey getirmişler. Tamam kupa maçı ama çocukları toplayıp sağdan soldan getirmişler. E şimdi bakıyorsunuz şey maçına, e, yine Gaziantep maçına baktım seyrederken tribünde çoluk çocuk var. Ya seyirci de e, ilgilenmiyor ki zaten. Trabzonspor Çorumspor maçı. Evet, Trabzonspor tabii ki Çorumspor'u geçecek. Geçmeyecekse zaten falan filan, tamam anladık.
Aynen.
Ama e, Avrupa'da e, bulunduğum ilde de öyle mesela Newcastle'da yani mümkün değil ya, o gün maç olduğu gün hayat duruyor yani. Herkes hep o maçın önemi, küçüklüğü, büyüklüğü hiç önemli değil.
Hemen şunu soralım. Evet.
Adam taraftar, taraftar yani.
Bir, bir destek amaçlı şey söylemek istiyorum. Levent'in dediğine katkı olarak hafta içi ben de beş, Türkiye'de beşinci tur Ziraat Kupası Türkiye maçları oynandı Levent. Şimdi ikincilik takımlarıyla birincilik takımları var e, oynayan.
Beşinci tur oynanmadı. Beşinci tura geçildi. otuz iki takım oldu artık.
dört, dört oynandı değil mi?
Dört oynandı.
O zaman ben yanlış hatırladım.
Evet, öyle.
Doğru doğru. beşinci tur geçildi.
Öyle.
Ve e, birincilik takımları seri başı olarak oynadılar. İnanın bir oyun kalite farkı var. Yok böyle bir şey. Hiçbir sürpriz olmadı zaten. Çok beklenen e, takımlar kazandı. Saarbrücken, Lever Frankfurt maçını Saarbrücken'in iki yendiği Bayern Münih ve Frankfurt ikisini de eledi. E, Saarbrücken üçüncülük takımı ikisini de peş peşe eledi ve onların oynadığı maçı izlediniz. Bu hafta sonu işte enfes bir maçtı. Yani bizde seyirci maçı izlemeye değer bulmuyor. Levent'in dediği gibi. Hafta içi falan filan diyeceksin. Ya kocaman bir statta beş yüz kişi mi olur? Süper Lig takımı oynuyor.
Şimdi bu noktada
Dünyanın oyuncusu var.